Samet abiye de şey yapak. Samet abi de alsın o resim var ya maç başındaki.
Hı hı.
Gruba bir tane video attım beyler. Mert seni de ekledim gruba, haberin olsun.
Tamam. Ay bu. Şeyin anlamı ne? Neon Outpost.
Kızlar hemen altımıza inelim. Lan! Piç ya. Arkaya gelmiş ya.
Adam, adam, adam.
Lan. Aa! En arkaya inmiş ya. Şerefsiz.
Lan kitim yok.
Dua etsinler takıldı oyun ya. Yoksa hepsini pompalayacaktım. <clears throat>
La senin ben ananı avradını nasıl pusmuş ya? Ödüm koptu ya. Normal vuracaksan vursana. Ödüm koptu. Normal vurmuyorsun abi ya. Neredesin Samet abi nereye?
Portaldayız. Shelter'ın orada.
Oho ben nasıl geleceğim oraya?
Hazır mısın lan?
Kanka. Bir saniye, son lokmamı da ağzıma.
Kanki gruptaki videomu izledin mi?
Yemek yiyorum kanki. Şimdi izleyeceğim.
Samet abi o şeyi keskin nişancıyla yapsan daha güzel olur.
Daha o kadar profesyonel olmadık oğlum.
<laughs> Abi vere vere M249 verdi. Şaka gibi ya.
Ben gelsem bile
Hacı bir dakika bekle, bir işim var telefonda.
Tamam.
ben shelter'a giriyorum. Da yok. İkili araba var. Lan hadi hadi 12 saniye kaldı hadi. Aa
Lan portal kurma mı? Yok lan.
ya bitti ya. Başka bir yere mi geldik?
Nasıl bitti oğlum? Bir dakika vardı da.
Ya abi ben oraya yeni geldim. Yeni girdim ışınlanma yerine.
Shelter'ın içine girin. Shelter'a
Ha ben de. Lan ben de portal açmanın süresi az zannettim ya. Lan Mert.
Abi ne alaka onu zannediyorum.
Ah ver şu UMP ya. Canını yerim.
Ah deme yan bakandakileri verip verip duruyor. Nefret.
Tamam ben alırım senden onu. Adam var Samet.
Hacı etraf adam var aynen.
Arkamızda kaldı. Mert bot olabilir. Ya da olmaya da bilir, bilmiyorum.
Burada lootlamışlar zaten ya.
Kurmanız varsa kurun. Bende yok.
Bir şey bulamadık ki. Burayı
Anam Samet, dışarı çıkmamız lazım.
aynen.
Niye kurmuyor bu ya?
Daha biraz düzlük bir alan bul. Etrafı boş olsun. Kapıdan uzaklaş biraz.
Lan aşağıda adam var. Bekle.
Telefonda işim var ya.
Video mu atıyorsun?
Yok. Bankayla uğraşıyor.
He. Alan geldi ama bilgin olsun.
Araba yap şunu Ali abi, götür bizi.
Tamam işim.
Arabamız var ya oğlum burada.
Marked a vehicle.
<laughs> İki tane araba var.
Ben mega. Hani seninle bize arabanın ekmek olmaz mı?
Aha. Kaçıyor lan. Adam kaçıyor. Yanıyor arabası.
Ya nerede Ali abi? Samet abi geldi. Samet abi adam geldi.
Çok yedi lan o. Ulan çok yemişti ya.
Ağzına tükürdüm.
Diğeri nerede? Biri daha var sanki.
Tamam o bottu diğeri. Bir araba daha geldi.
Ve aleykümselam dayıcım. Sağ olasın dayı. Nasıl yardımcı olabilirim? Resim mi?
Geliyorum abi sana.
Burası fotoğrafçı değil ki abi. Aşağı ışıklara doğru in. Orada rüya fotoğrafçı var. Tamam. Rica ederim abi. Çubuk.
Beyler araba gel.
Sağdan da biri sıkıyor.
Gelirler.
Araba bakıyor bana.
Nerede kanka?
Şu an işaretleyemiyorum. Benim arabadan
Vallahi ben çok bilmem abi ya.
çıkarttı kafayı bakıyor.
Olabilir. Tam ben fazla tanımıyorum ya. Eyvallah dayıcım. Durun durun geliyorum. Şurada da adam var.
Marked a location.
Çok iyi. Bu öldü.
Senin Abdullah Süvari. Seni süvari diye mermer diye döşerim ha.
Adam değil miymiş la bu?
Beyler benim çok acil kite falan ihtiyacım var.
En adam öldü.
Hiçbir şeyim yok.
Gel abi çabuk. Ali abi seni araba alıp getirdim buraya.
Tamam arabam var benim de.
Gel bu adamların lootu full her şeyi alırsın.
Bende de kit yokmuş lan.
Oy. Amelesi var abi al.
Ama video çekeceksen sen sür araba şeyi.
Yo, oyun videoda zaten de.
Yani yükleyeceksen sen kullan şeyi.
Markete uğradık buraya.
Hadi yürüyün hadi.
Parmağa gidelim parmağa.
Karşıya geçmemiz gerekiyor. Soldaki köprüden karşıya geçelim.
Soldaki market.
Gelin gelin. Oğlum arkamızda Optimus var. Sizsiz ama. Ulan bir an ödüm bokuma karıştı ha.
<laughs> Arkamızda.
Buradaki markete gel.
Arkam. <laughs> Bir an unuttum.
<laughs>
Ay dedim arkamda. Bak gittiğimiz yerde şey var. Enerji alacağın yer de var. Ali enerjini de al. Sağ, solda.
Markete lazım.
Bak militanın içinde biraz alan dışı ama 2 dakika al gel.
Abi.
Çatışmaya falan girersek iyi olur.
Mert soktuğun yere sıçayım ya.
Nereye sokmuşum ya?
Beyler gelmiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz orada?
Geliyoruz abi gel.
Mert'i bekliyorum da arabayı da öyle bir yere sokmuş ki çıkartamadım.
De usta şoför böyle sokar bir daha çıkaramaz.
Yani şu rezilliğini de ustalığına bağlıyorsun ya. Hani başka bir şey demiyorum ya.
Nereden gidiyor Samet?
Kanki köprüye doğru geçiyorum. Başka bir şansımız yok.
Hangi köprü? Ben seni göremiyorum şu anda. Ha.
Ya sol sol.
Watch out!
Sağ arka.
Ya oğlum.
Ben göremedim. Samet'i göremedim oğlum.
Tamam abi sol diyorum işte.
Bağırışmayın lan.
Senin solun genelde sağ oluyor da o yüzden. Önce sağa baktım anasını satayım.
Ama bak yine laf sokacak ha bak laf sokacak. Ne şeyini yapacak.
Önce sağa baktım, sol dedin sen.
<laughs>
Çünkü hile nasıldı ya? Allah'ım yarabbim ya.
Nasıl ışınlanıyor? Nasıl ışınlanıyor var ya.
Ama ona rağmen banlamadılar.
Tepede adamlar var la.
Tepede
Marked a location.
Abi hiç durmayın. Basın gidin.
adam var tepede. He banlamadı.
Direkt basın gidin.
Banlamadı abi. Saçmalığa bak.
Deniz
Ben vurdum ben onu.
kenarına doğru gidelim.
Tamam Ali abi vurmuş olabilirsin, adam hileydi. Lan dur abi dur.
Ya şimdi robot olsam öleceksin.
Abi gitti abi.
Aynen robot olunca seni aşağı atacak Mert. Oğlum durdunuz mu? Allah sizin cezanızı vermesin ya. Tepede adam var diyorsunuz. Adamların önünde çatışacak mısınız?
Abi, neyse tamam gidelim. Bin abi araba.
Ali gel Ali.
O da robot olup gelsin.
Sen onunla siz gidin ya, ben robot oldum.
Tamam hadi.
Arabayı bana ver dönüştüreyim öyle sür, buradan daha güzel geçiyor. Tepede araba gidiyor.
Marked a location.
Tepede adam var sana.
Tamam.
Bak gitti gitti ta buraya gitti.
Watch out!
Geri zekalı ne yapıyor oraya gidip?
Önümüzde adam var. Şuna sıksana.
Sprey şaka mı gördün mü? Sık dedim 5 saniye sonra adam geberdi.
Sık demesem ne yapacaktın acaba? Çok merak ediyorum.
Görmemişim ben arkaya bakıyordum.
Görmedin mi?
Vallahi arka tarafa bakıyordum hiç önüme bakmadım. Ne yapıyoruz?
Burada biri var mıdır sence?
Burada yok abi biri. Ama gittiğimiz yerde olabilir. Drop var abi, drop'a bak bak. Yelek kask var.
Watch out!
Şurayı netleştirelim de Mert.
<clears throat>
Arabadan inince mermi yemek istemiyorum.
Burada durmayacağız ki zaten burada.
Bir AMR mermisi çıktı, güzel olur.
MK var. Kask dürbün var.
Peki
Kask yelek var.
abi.
Ali kime vuruyorsun?
Ali abi adam varsa söylesene.
Ali.
Adam yok ya. Yoldaki arabaları patlatıyorum ya.
Araba patlat.
Aa,
Nasıl bir şey?
Marked a location.
adamlar şuradan gidiyor.
Ya biz o adamlara niye gidiyoruz? Sol kıyıdan oynayak biz.
Adam önümüzde.
Hamit abi git.
Marked a location.
Önümüzde önümüzde.
Mermi, benzin bitti. Benzin bitti beyler.
Ay ya.
Marked a vehicle.
Şurada araba var.
Mert alsana arabayı.
Abi geç Ali abi. Ahmet abi sola gidiyorum ha.
Geç yana. Yana geç.
Ya Allah Allah.
Ehliyeti olmayan adama araba mı sürdürür lan? Git önce ehliyet al. Önden bir Ali gitsin de. Yani Ali de
Kanka bitti. Zamanı bitti.
tamam.
Zamanı bitti ya.
Tamam, bu ev güzel. Burada kalalım ya. Bu ev gayet güzel.
Bak şu drop yeni attı.
Marked a location.
Evet gördüm. Buranın üstünde biri olabilir mi? Hayır.
Arabadaki nereye gitti ya?
Evet, o arabadakiler nereye gitti? Ben de onu anlamadım.
Ama o arabada sanki bir ya da iki kişi var.
Oğlum bu kadarcık alanda 25 kişi var ya. Megatron da geliyor amına koyayım ya.
Ama artık Megatron'la savaşamazsın herhalde.
Yok savaşamıyoruz da.
Yani Megatron onunla <clears throat> Megatron onunla savaşır da Ali savaşamaz.
Onun vurma özelliği var, bizim yok.
He, kaçacak o zaman.
Help!
As.
İşte oy aha.
Lan lan lan. Adam geliyor abi, tek kişi.
Watch out!
Bir kişi daha var yanında. Ağaçta. Çok iyi Ali abi.
Amına kodum.
Samet abi sen istersen bana gel.
Amına kodum gel, kaçma gel. Kodumun evladı gel.
Yok, Ali abiye git sonra Samet abi, ben ki basıp geleceğim.
Ali onu alır herhalde ya.
Tamam sıkamıyoruz ama.
Adam kaçarak mı kaçıyor?
Drop'a geldiler.
Koş.
Drop'a bakınsana kanka.
<laughs>
Oy!
Ay.
Ali abi beni drop'a götürsene, yelek kask alayım.
Ha arabada bir kişi daha varmış. Vay orospu çocuğu vay.
Araba nereye gitti?
Vay bu. Bana sıkıyorlar ya.
Gel gel.
Yalnızdan bir yerden bana sıkıyorlar la.
Yo, Mert sıkıyor yanımda.
Ben sıktım ya.
Bana niye sıkıyorsun amına koyayım Mert? Yok la.
Ya arabaya sıkmadım ya. Adama sıkıyorum, sana da gelmiş demek ben.
Bana geldi oğlum.
Bu adamın loot'ta bir yelek yok.
Mert aşağıdaki ev dolu. Seni oraya götürsem
Aynen Mert, çok çok etrafta gezinme Mert.
kötü olur yani. Aa bir tane de şuradan gidiyor.
Araba gidiyor araba.
Gideyim mi?
Yo gitme gitme Ali, hiçbir şey yapamıyorsun. Gitme, ne yapacaksın?
Ne yapacaksın abi arabaya gidip?
Arabayı böyle de patlatabiliyorsun.
Ya tamam da.
Arabaya vurduğun anda böyle patlıyor.
Allah Allah.
Buradaki evdeler kanka.
Help!
Lan arka geldi arka.
Ya Mert çok gezinme diyoruz ya.
Vuramıyor vuramıyor.
Watch out!
Cover'dayım, taştı adam.
Tamam sis at da Mert'i kurtar. Cover yaptım kendim ona.
Yeleğim tamamen gitti ya.
Hala kayanın arkasında mı acaba? Mert Allah'ını seversen geriye gel Mert ya.
Hayır çıktı.
Tamam
Sen bittin oğlum. Amına kodumun bebesi.
abi. Ya Samet abi şey alıyordum yani. Mermi alıyordum yani.
Ya tamam da oğlum yani bak adam diyor ki aşağıdaki evler dolu diyor.
Ay.
Hala aşağı iniyorsun.
Bak buradaki ev dolu.
Marked a location.
Sağımız da dolu.
Oğlum. Kaç kişi aldım lan? <laughs> Gideyim mi oraya? Gidiyorum. I am Megatron değil Optimus Prime lan.
Samet abi aşağı mı insek?
Al sana.
Tamam. Ali onu aldı.
Solo Türk.
Onun bir arkadaşı da aşağı doğru kaçmıştı.
Şey lazım. Yelek lazım.
Sen boku yedin oğlum.
Arabaya mı girdi o?
Terör estiriyor. Terör estiriyor yani.
Evin çatısında.
Marked a location.
Aşağı indi.
Ben bu işi sevdim ya.
Marked an open door.
Optimus çok iyiymiş araba formunda.
Buraya gitti.
Ali abi beni götürsene drop'a 2 dakika yelek bırak geleyim.
<clears throat> Oğlum aşağıdaki ev dolu diyorum sana. Sen hala drop diyorsun ya.
Marked a location.
Adam bu evde.
Ama yeleğim sıfır var ya.
Şurada. Şundan al. Cover yaptım kendime. Al şundan. Onu ezdim ben.
Bunda yelek yok mu?
Nerede bu adam?
Bak abi bak. Bunda da yok.
Kanka bir tanesi bak şunun içinde. Şu önümüzdeki ev var ya şu.
Marked a location. Marked a location.
Bunun içinde adam var.
Marked a location.
Bir kişi.
Dur istersen bombalayayım Ali abi.
Hiç hareket yok.
Bak. Ses var, duydun mu Mert?
İçinde içinde oynuyor fark etmiyor.
Aa burada burada.
Duydum.
Mert burada.
Duydum abi gördüm. Ama inip vurmaya değer mi bilmiyorum. Bu arabası patlak mı? Samet abi ağaçtan bomba at istersen girme direkt.
Mert al.
Beni al beni almadın beni almadın. Oh. Oh. Yeleğim yok diyorum.
<laughs> Çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya.
Watch out!
Kulübeye git kulübeye git ezek şunu. Sıkıştır atak molotof atak gebersin abi git git. Kulübenin arkasında. Arkasında arkasında bak loot yapıyor loot yapıyor ez şunu. Araba geldi. Alan geldi git git. Boş ver onu. Alan geldi ölüyorum.
Tamam ya.
Bırak şunu. Ölecek zaten o alana. Samet abi buraya bak buraya.
Watch out!
Tamam.
Ah bak vurdu işte.
Samet abi de atlasın gidelim.
Samet ne yapayım? Seni alayım mı?
Kanki nereye gideceğiz ki ben alıp? Alandayız zaten işte. İki kişi kaldı.
Şu ön taraftaki kayaları mı alsak ki?
Samet abi, Ali abi sen bir gez adamların yerini öğrenek.
Önümüzdeler işte. Arabayla oraya gittiler ya.
İki kişi vardı arabada ama. Bakayım. Aha ezeriz ezeriz.
Watch out!
Samet abi sen soldakine bak.
Sağlı sollu.
Sağdakine.
Tamam, sağdaki bitti ya.
Sağdakine ezeriz. Gel gel. Ne yaptın bu arabaya ya?
Ha bir şey olmaz, korkma.
Dur dur yumruklayak yumruklayak dalgayı çek. Bekle.
<laughs>
<laughs> Manyak maç oldu ya.
Ne yapıyoruz ya? Bu maç var ya.
Victory belongs to us.
Ay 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 ay.
Oğlum var ya. Çok iyi maç oldu ya.
Ay harikaydı harika.
Kopko.